Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Kupası grup maçlarında VAR sisteminin kullanılacağını açıkladı. Türkiye Futbol Federasyonu, Ziraat Türkiye Kupası grup maçlarında VAR sisteminin kullanılacağını duyurdu. Konuyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinden yapılan açıklamada, T F F Yönetim Kurulu'nun on beş on iki nokta iki sıfır iki beş tarih ve altmış iki sayılı toplantısında alınan kararla iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu Türkiye Kupası müsabakaları statüsünde değişiklik yapılmasına karar verilmiştir. Değişen statüyle birlikte Ziraat Türkiye Kupası grup müsabakalarından itibaren futbol oyun kuralları ve bu kurallara dahil edilen VAR protokolüne uygun olarak çevrim içi video yardımcı hakem sistemi kullanılacaktır ifadelerine yer verildi.